Efendim merhabalar. Bugün 10 Kasım Atatürk'ü kaybedişimizin 86. yıl dönümü. Saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Sadece 38 yaşındayken Samsun'a çıkıp Kurtuluş Savaşı'nı başlatan çok çok önemli bir aktör. Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri. Saray rejimi ülkeyi anahtar teslim işgalcilere bırakmışken o elde kalan artık malzemelerden, gerçekten elde kalan artık malzemelerden büyük bir yokluk içinde tekrar bir varoluş, tekrar bir diriliş, ayağa kalkış ve bir devlet inşa etme sürecini başlatıp neticelendirmeyi başardı. Sizlerden gelen ilk soru da şu: 10 Kasım Çankaya Köşkü'nde kabine toplantısını neyi ifade ediyor? Şunu ifade ediyor. Geçen yıllar şunu gösterdi saray rejimine: Atatürk toplum üstünde o kadar etkili bir iz bırakmış ki ne kadar silmeye çalışırsak, ne kadar çatışmaya gayret edersek o kadar kaybediyoruz. Ve artık her kesimden oya ve desteğe ihtiyaç olduğu ya da artık hiç kimseden oy kaybetmeye tahammülleri kalmadığı için hiç inanmadıkları şeyleri söylemeye ve yapmaya gayret ediyorlar. Şimdi bugün sizlerden gelen soruları yanıtlama günü ama bir şeyi tekrarlayacağım. Gelen soruların iki baskın grubu var. Bunlardan bir tanesi Özgür Özel ve CHP yönetimi ile alakalı, diğeri ne zaman kurtulacağızla alakalı. Yani hepimiz çok karamsarız. Hepimiz umutlarımızı büyük ölçüde yitirmiş durumdayız. Bunun tek nedeni baskıcı ve despotik, kayyımcı bir rejim değil, diğer tarafta Özgür Özel ve CHP yönetiminin ortaya koyduğu performans. Özgür Özel'i kurultay yapıp görevden alırlar mı diye bir soru var. Arkadaşlar, CHP'nin en güzel yanı kurultay yapabilen bir parti olması. Ama bu kadar sıklıkla genel başkan değiştirmek. Ben o zaman şunu sorarım. Sürpriz yumurtadan neden Özgür Özel'i çıkarttınız? Değil mi? Kılıçdaroğlu'na karşı bir bayrak açma süreci başlattınız ve burada Kılıçdaroğlu'nun ikinci adamı konumunda olan Özgür Özel'in üstüne neden tüm stratejinizi koydunuz diye bir soru sormak gerekiyor. Bu soruyu yanıtlamadı CHP elitleri. Madem Özgür Özel'i seçtiniz, o zaman onu daha dengeli bir siyaset yapmaya zorlamanız gerekiyor. Zira gerçekten Özgür Özel danışmanları şu gruba gelen sorulara, bunları izleyiciler kendi tabanınız yazıyor arkadaşlar. Bir, sizler hakkında neler düşündüğünü, Sizlerin performansı hakkında hangi fikirlere sahip olduğuna şöyle bir bakmanız gerekiyor. Özgür Özel'in Deniz Baykal'ın yolundan gittiğini düşünüyor musunuz? Düşünmüyorum. Deniz Baykal böyle aşırı laiklik üstünden söylem geliştiren, küçük olsun ama benim olsun ifadeleri kullanan bir liderdi. Özgür Özel öyle değil. Deniz Baykal daha küçük olsun benim olsun, CHP bana yeter modundaydı. Özgür Özel'in izah edemediğimiz bazı davranışları var. Bir önceki yayında altını çizmeye çalıştım. Şunu anlayabilirim bakın. Bir yerde karşılaşırsın, Erdoğan'la tokalaşırsın. Hatta toplumsal tepkileri aşağıya ya da işte tansiyonu aşağıya çekmek için bir bayramda arayabilirsin. Ama partine kayyım atandığı, diğer belediye başkanının MİT'le tehdit edildiği, diğerine siyasi yasak getirilme sürecinin başlatıldığı bir dönemde, yani acının en zirve yaptığı dönemde çıkıp ben işte hala yumuşama, normalleşme, Erdoğan'ı ararım, tokalaşırım, bu açıklamaları yapmanın bir anlamı ve izahatı yok. Yapabilirsin diyorum bak yine, doğru olduğuna inanmıyorum. Günü geldiğinde duruma göre bazı hamleler yapabilirsin ama normal değil. İzahı normal olmayan şeylerle karşı karşıyayız. İzaha muhtaç şeylerle karşılaştığımızda başımıza neler geldiğini Kılıçdaroğlu'nun adaylık sürecinde hepimiz çok iyi biliyoruz. Bir seçimi gümüş tepside Erdoğan'a nasıl verdiler? Seçilme ihtimali çok yüksek olan iki belediye başkanını nasıl bozuk para gibi harcadılar? Hiç kimse de çıkıp cevap vermediği gibi adam hala ofis tutmuş siyaset yapmaya, küçük olsun, CHP benim olsun, ben oradan bağırayım, naralar atayım ama netice alamayayım önemli değil demeye devam ediyorlar. Bunlar sizleri karamsarlığa iten AKP rejiminin baskıları değil, muhalefetin bu kör, topal insanı umutsuzluğa sevk eden açıklamaları. Bir soruda diyor ki iktidarı ayrı kötü, muhalefeti ayrı kötü. Yani bu halkın emekçileri nereye gidecek? Halkın hem entelektüel düzeyi çok kötü, hem işte sosyal patlamaların eşiğindeyiz. Bunun düzelme süreci var mı? Tabloya böyle baktığınız zaman maalesef gerçekten çok kötü bir tablo çizmişsiniz ve doğru bir tablo çizmişsiniz. Halkın siyasi refleksleri ve seviyesi de çok çok kötü. Entelektüel kapasitesi de çok kötü. Ahlaki kapasitesi de çok kötü. Onun için ben işte seçimden önce, Cumhurbaşkanlığı seçimden önce Türkiye'nin çıkışının elitler uzlaşısından geçtiğini söylemiştim ve Altılı Masa'nın bir umut olabileceğini söylemiştim.
Ama söylediğimiz altılı masa, tavsiye ettiğimiz hiçbir şey yapmadılar. Seçim güvenliğine yönelik bir hamle yapmadılar. Cumhurbaşkanı adayını hangi metodolojiyle belirleyeceğiz sorusuna yanıt vermediler. Ve seçime 3 kala pimi çekilmiş bomba gibi o güzelim birlikteliği havaya uçurup 3-5 milletvekilliği alma pahasına en küçük partilerin de çok büyük vebali var. Sadece Meral Akşener'in değil. Babacan'ın da, Davutoğlu'nun da, Saadet Partisi'nin de hepsinin çok büyük veballeri var. Orada çıkıp biz bir metodik belirleyelim kardeşim. Cumhurbaşkanı adayını hangi metotla belirleyeceğiz diye ben 50 kere sordum burada. Ne oldu? Zaman daraldı, pimi çektiler, verdiler elimize el bombasını. Biz de elden ele dolaştırmaya başladık ne yapabiliriz diye. O telaşeyle ben dedim ki işte iki belediye başkanını bari Cumhurbaşkanı adayı yapın da durumu kurtarmaya gayret edelim. Sonra da süreçte verdiğimiz destekten dolayı hiç hak etmediğimiz şekilde bir de Kılıçdaroğlu'ya çıktı adımız. Ekrem İmamoğlu çok güzel bir soru. Diyor ki orada burada gölge başkan gibi dolaşacağına Özgür Özel'le neden eş başkan olmuyor? Valla ayakta alkışlıyorum. Gerçekten çok güzel bir öneri. Neden benim aklıma daha önce gelmedi? CHP bir eş başkanlığa gitmesi gerekiyor. Bu net bir şekilde gözüküyor. Özgür Özel bir stratejisi var ve bu strateji çok tepki alıyor. En azından kendi tabanını CHP'nin tutabilmesi için bence de Ekrem İmamoğlu'nun eş genel başkan olması gerekiyor. Hem ülkeyi hem partiyi rahatlatmak hem de muhalefetin hala umut olduğunu gösterebilmek için. Şimdi geldik Bahçeli sorularına. Çok önemli sorular var ama bunları ben de başlangıçta bazı detayları ıskaladığımı görüyorum. Bahçeli ile Erdoğan satranç oynuyor diyor bir soru. Gerçekten de öyle gözüküyor. Satranç oynuyorlar. Erdoğan Bahçeli'nin yaptığı açıklamalarla alakalı soru almıyor. O yarı resmi gazeteciler var ya uçağını aldı. Onlara emir gidiyor. Bu konuda soru sormayacaksınız. Şu konuda soru sormayacaksınız. Şimdi de şey sorusunu yasaklamışlar. Erdoğan'ı tekrar başkan yapacağız, adayımız Erdoğan'dır sorusunu yasaklamış Erdoğan. Ben de size demiştim ki ya ortada seçim yok, erken seçim kararı yok, hiçbir şey yok. Bahçeli çıktı, adayımız Erdoğan dedi. Bahçeli adayımız Erdoğan dediyse kafasında bir seçim planı var demektir. Bir başka soru da haklı olarak diyor ki Bahçeli'nin erken seçimden nasıl bir çıkarı var? Şimdi arkadaşlar bunları okumak çok kolay değil ama çok genel yorumlar yapabilirim. 1. Erdoğan gemisinin batmak üzere olduğunu, birlikte o gemide batmaktansa, ki bu benim genel bir teorimdir. Çok başlangıçtan beri söylediğim size, Çok sıkı takipçiler hatırlayacaktır. Son tahlilde Erdoğan'la batmaktansa o gemiden çıkıp meşru zeminde kalıp Erdoğan'ı gayrimeşru bir fotoğrafın içine itmek olabilir Bahçeli'nin programı ya da projesi diye. Yani sonuna kadar o süreci karşılıklı kullandılar. Aslında başından beri birbirlerinden nefret ediyorlar. Ama çıkarları yok, çıkışları yok. Bir suç kardeşliği gibi yollarına devam ettiler. Şimdi Bahçeli Öcalan'ı meclise davet eden, Türkiye'deki liberal liderlerin bile yapamayacağı açıklamaları yapıp Erdoğan'ı marjinal bir alanda fotoğraf vermeye itiyor. Bir çıkarı yok. Sadece Erdoğan'la aynı gemide batmak istemiyor olabilir. Farklı bir zeminde mesela CHP'nin iktidarı devralırken belirleyeceği Cumhurbaşkanı adayına etki edecek konuma çekilmek istiyor olabilir. Bunlar ama hepsi ihtimaller. Henüz somutlaşmadan böyle erken yorum yapmakta istemiyorum. AKP MHP'yi sırtından atar mı diye bir soru var. Nereye atıyorsun? Partinin oyları %30'un altına inmiş. Erdoğan'ın beğenisi %40'ın altına inmiş. Böyle bir durumda müttefiklerini azaltma ihtimalin olabilir mi? Olamaz. Öyle bir şey yok. Bahçeli ile birlikte Erdoğan yürümek zorunda. Türkiye'nin bir kurtuluşu olacak mı? Olacaksa hangi yol izlenmeli? İşte Erdoğan rejiminden nasıl kurtuluruz? Böyle defaatle sorular geliyor. Arkadaşlar, Türkiye böyle bir adamın batırabileceği bir ülke değil. Bir kere şu korkularınızı bir tarafa bırakın. Bakın bugünler geçtiğinde tekrar Türkiye'de modern bir devlet, kusurlu da olsa işleyen bir demokrasi, kısmen bağımsız ve özgür bir yargı ve medya inşa ettiğimizde şöyle diyeceğiz. Ya neydi o ya? Biz neleri konuştuk ya? Koskoca bir ülke, koskoca bir cumhuriyet, 100 yılını aşmış bir çınar, tek bir adam onu yatırdı, kaldırdı, doğrulttu. Sezar gibi bunu öldürürüm, bunu yaşatırım dedi. Ve biz büyük bir şokla biz ne yaşadık ya diyeceğiz. Bunları diyeceğiz. Bakın Türkiye gerçekleri otoriter bir rejimi sırtında taşıma, onu ebediyen götürme ve ayakta tutma ile örtüşmüyor. Sadece şu sorunun yanıtını bilmiyoruz. Ne kadar bedel ödenecek yeni bir demokrasi inşa edebilmek için? İşte burada ben Bahçeli'nin altını çizdiğim zaman kızıyor bana bazı izleyicilerim. Bahçeli'den mi umut bekliyorsun diye.
Arkadaşlar, Türkiye'nin kazasız belasız bir hukuk devleti ve demokrasiye tekrar dönüşünde en güçlü ve en etkin ve en pratik rolü oynama ihtimali olan aktör MHP ve Bahçeli. Bunu görmeniz gerekiyor. Sevseniz de sevmeseniz de bunu görmeniz gerekiyor. MHP bu rolü oynayarak Türk demokrasi tarihine geçebilir. Türk demokrasi tarihine geçip geçmişte üstünde olan negatif imajların, bulutların hepsini darmadağın edebilir, merkeze yürüyebilir. Bunları yapma şansı var. Belki de Bahçeli ve arkadaşları bu istikamette planlar yapıyorlar. Umut ediyorum çok güçlü danışmanları vardır. Tarihi bir fırsat aslında MHP'nin kapısına gelmiş durumda. Bakalım o fırsatı ne kadar ciddi bir şekilde kullanabilecekler. Başkanlık seçimi neden 50+1? Eskiden çok oy olan başbakan oluyordu diye bir soru var. Bu teknik bir siyaset bilimi sorusu. Evet, en çok oy olan başbakan olmuyordu arkadaşlar. Mecliste salt çoğunluğu yakalayan başbakan olabiliyordu. Meclis onu 24 saat içinde isterse indirebiliyordu. Koalisyonlar çıkıyordu. Dengeli bir şey oluyordu. Şimdi başkana öyle bir yetki veriyorsun ki KHK'sı var, meclise ihtiyacı yok. Koalisyon kurmuyor, partilere ihtiyacı yok. İstediğini bakan yapabiliyor, milletvekillerine ihtiyacı yok. Hele Türkiye'deki başkanlık senatosu da yok. Yok oğlu yok. Böyle bir adam, bu kadar yetkiyi verdiğin adam belediye başkanı seçer gibi %27 ile %29 ile 30 ile falan seçilebilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Başkanlık seçimi tüm yetkileri bir aktöre verdiği için bir kuruma değil, seçiminin çok farklı ve güçlü bir oyla olması gerekiyor. Son soru şu: İmamoğlu'yla Yavaş'ın aynı anda aday olabileceğini söylemiştiniz. Ben siyasi yasak geleceğine maalesef inanıyorum. Ama gidişata bakacağız. Yani ben şunu kastediyorum. Bunları aday yapın, daha dokunulmaz hale getirin. İkisi de adayımızdır deyin, daha dokunulmaz hale getirin. Ama bu iki grubun Yavaşçı ve işte İmamoğlu'cu taraftarların birbirine girmesi ve birbirini yıpratması anlamına gelmez mi? Ya gelebilir, kısmen olabilir ama Erdoğan buna müsaade etmeyecektir, siz merak etmeyin. Birine siyasi yasak, birine bir başka çelme ile hamle yapacaktır. Herhangi birinin karşısına çıkmaz bakın Erdoğan. İkisine mani olamazsa şayet, ikisine birden, ikisinin de tekinin de karşısına çıkıp aday olmaz. Seçim kaybederek siyasete veda etmez. Onun için rahat olun. Ben onu söylememin gerekçesi şu: siyasi yasağın bedelini artırmak gerekiyor. Keşke CHP bu cesur hamleleri yapabilse. Sizlerden gelen ve yanıtlayamadığım soruları bir başka yayında yanıtlamaya çalışacağım. Bir sonraki yayında, bir sonraki cevaplıyorum da belki tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.